Merhaba arkadaşlar. Bugün ayın 8'i 08.08.2020 kanalımız için ilk deneme videosunu çekiyoruz. Benim ismim İlkin, Bakü'de yaşıyorum. Bundan sonra sizlere çeşitli videolar hazırlayarak sizin sorularınızı gidermeye çalışacağım. Aksanımda olabilsin anlaşmazlık olabilir. Lütfen yorum kısmına fikirlerinizi bildiriniz. Kanalımız Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetler için genel olarak hesaplanmıştır. Daha çok Türkiye genelinde kardeşlerimizin meraklarını gidermek için kullanacağız. YouTube kanalımızdan ilave olarak WordPress üzerinden bir blog yazımız da vardır. Onun da linkini önümüzdeki videolarda sizinlerle paylaşacağım. Sizler de lütfen sizi meraklandıran sorular, kanatlı hayvanlar hakkında olan sorularınızı videonun yorum kısmına bırakarak sizlere daha çok yardımcı olmama, fikirlerimi bölüşmeme yardımcı olabilirsiniz. Siz sorun, ben cevaplamaya çalışayım. İlerleyen zamanlarda ben soracağım, sizin fikirlerinizden videolar hazırlayacağım. Umarım iyi bir arkadaşlık kurabiliriz ve güzel bir kanal ortaya koyabiliriz. Amacımız her birimizin, herkesin bu kanaldan kazançlı olmasıdır. Gerek bilgilerle, gerek arkadaşlara alım satım işlerinde yardım yapmayla birbirimize destek olacağımıza inanıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.